Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC Mobile oynayacağız. Ama Türkçe spiker ile oynayacağız. Türkçe spiker ayarlarını hiç kimse yapamıyor ama ben yapmasını buldum ve size de göstereceğim. Şimdi oyuna girelim hemen. Oyun FIFA Mobile güzel oyundu ama şu an yine güzelleştirildi oyun. Bakalım ödülümüz neymiş. Bunu bırakalım. Hadi, ne verdi ödül? Jeton. Başka? Oyuncu veriyor. Kim? Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Evet. Kolombiya stoper. Ve Kuba. Güzel, çok güzel. Takımımıza koyarız. Bir oyuncu daha mı çıkıyor? Evet. Neresi? Fransa. Stoper. Upamecano mu? Yok. Diseyli. Evet. 86 Diseyli. Şimdi 10.000 jetonumuzu da alalım. Sizinle birlikte bir maça çıkacağız. Ve o maçı yenme hedefimiz var. Şimdi stoperlerimizi güçlendirelim. Sen değiştirelim seni Diseyli ile. Diseyli nerede? Diseyli. Diseyli. Stopere koyduk Diseyli'yi. Öbür stoperimizi de değiştirelim. Şimdi sen de bulalım öbürünü. Kroba'yı da değiştirdik stoper. Şu an takımımız 83 gen ve takımımız böyle. Sol kanat Pires, sağ kanat diyeceğim ama sol kanat Grealish gözüküyor. Santrafor Klaus, sol kanat orta saha sol kanat Gabriel Martinelli, orta saha McKean, orta saha Mo, Kasik, sol bek Capdevila, sol defans Diseyli, sağ defans Cordova, sağ bek Zanetti, kaleci Sergio Rico. O zaman hemen maça gidelim ve Türkçe spikerimizi de görelim. Hemen gidelim. Gördüğünüz gibi daha pazar falan açılmadı. Division Rivals mı, teke tek mi? Teke tek oynamak istiyorum.
Daha bir maç oynamıştım. Arkadaşlar, size böyle video çekmeye çalışacağım. Her gün en az bir video falan atıyorum. Ya edit atarım ya uzun video atarım ama daha çok edit atacağım. Karşı çok güçsüz. 53 atak, 52 orta saha, 57 defans. O zaman maça geçelim. Evet, karşılaşma Beşiktaş Manchester City. Beşiktaş Manchester City başlıyor Olimpik Stadyumunda. Klaus başladı. Grealish. Grealish ilerliyor. Grealish gördü Klaus'u yanında. Pasını verdi. İleriye doğru Grealish. Grealish. Orada Gabriel Martinelli offside. Burada offside beklentisi ve offside. Şu an offside kullanacak. Kim kullanıyor? Kaleci. Kaleci Glover kullandı. Çok ileriye doğru bir şut. Top out'a gitti. Şimdi Sergio Rico önünde gördü Cordoba'yı. Pasını verdi. Frankes. McCain. McCain. Klaus yanında. Pires. Pires. Bir şut deneyişi Pires. Glover. Ve Diseyli orada kapmaya çalıştı topu. Diseyli kaptı topu. Gabriel Martinelli. Klaus. Klaus. Glover. Glover gol yemiyor. McCain orada topu alıyordu. McCain. Klaus. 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 Vurdu. Vurdu ve gol. Gol. 25. dakikada Klaus gol attı. Klaus. Güzel bir gol. Burada topu sektirdi. Ve sol ayağıyla 90'a soktu topu. Şimdi pas. Kiminu Bush. Bush ilerliyor. Gabriel Martinelli geçti. McCain. McCain kaydı Diseli. Gabriel Martinelli ileride gördü. Klaus, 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 Klaus. Çok sert vurdu Klaus.
Hemen koptu Frank Jones. Zeze. Klaus kaptı topu. Klaus geri ayak içi ve tekrardan gol. 36. Dakikada Beşiktaş ikinci golünü buluyor. Gol gol gol. Klaus müthiş golünü atıyor. Maç devam ediyor. Ndombele, Bush. Bush. McCain. McCain aldı. Grealish. Grealish sağdan gitti. Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish bir aşırtma şutu denemek istedi ama top yukarı, ama top alttan gitti. Zeze. Şimdi Zeze pasını verdi. Dionde. Dionde. 45 artı 3 verdi hakem. Şimdi verdi McCain. McCain'in yanından geçiyor. Klaus. Klaus topu aldı. Rank ve ilk yarı bitti. Devre arası. Şimdi top Manchester City başladı. Diomele, Bush. Bush ilerliyor. Bush. Gabriel Martinelli orada çaldı. McCain. Diseli. Diomele. Kruva orada. Güzel hareket etti Kruva. Klaus. Pasını verdi. Pires'in önü boş. Hadi Pires. Hadi Pires. Hadi Pires. Hadi Pires. Hadi Pires. Gol! 54. dakikada Pires 3. golü buluyor Beşiktaş. Gol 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 gol. Pires golü atıyor. Pires. Pires golü attı. Pires. Evet, goller yağmur gibi yağıyor. Değil Klaus'la Central'i değişecekti. Ama Klaus istemediğini söyledi. Yorulmadığını. Diseli topu aldı. Tekrardan Cardozo. Korbada aldı topu. Klaus. Klaus ayağını şey yaptı. Klaus uzaktan bir şut. Kaleci Glover. Ramsey. Diseli. Diseli kaydı aldı topu. Diseli. Pasını verdi. McCain. Grealish. Grealish. Orta sahadan geçti. Grealish sektirdi topu. Klaus. Klaus. Klaus bir şut. Glover. Glover için çok kolay bir top. Glover dikti. Bush aldı topu. Bush. Bush. İlerliyor Bush. Diseli. Diseli üstüne doğru koştu Bush'un. Pas. Cardozo. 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 Pasını verdi Ndombele. Ndombele. Bele ve Sergio Rico kaleden çıktı ve topu ayağından aldı.
Top yanlış. Cordoba alamadı topu. Cordoba tekrardan çaldı topu ama. Şimdi McCann. McCann pasını verdi. İleride Klaus. Klaus uzaktan bir şut deneyişi. Üstten geçti. Şimdi Zeze. Zeze. 90. dakika. 90. dakika ve maç bitti. 3-0 Beşiktaş Manchester City Gabriel'i yeniyor. Gabriel'i yeniyor. O zaman maçı bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç bitti. Spiker çok güzel anlattı maçı. Şimdi geçelim, ödüllerimizi açalım. Bakalım ne kadar para verecek, ona bakalım. Arkadaşlar sesim kesilebiliyorsa özür dilerim. İnternet sıkıntısı var şu an. Ama size video çekiyorum. Bu video cumartesi günü yayınlanacak. Yani çektiğim gün yayınlayacağım. Ben bunu cumartesi günü çekiyorum. Bir saat sonra bir saat sonra yayınlayacağım videoyu. Saat şu an 12. Bir saat sonra yayınlayacağım videoyu. Kaynak indirme hatası dedi. Tamam dedim. Ekran dondu arkadaşlar. Dediğim gibi internet. Hadi. Arkadaşlar ben hemen bunu açıp geleyim. Evet arkadaşlar, açıldı. 25. dakikada Klaus'un golü. 36. dakikada Klaus'un golü. 54. dakikada Pires'in golü. Şimdi 25. dakikada Klaus'un golünü izleyelim. Klaus burada sektiriyor topu ve 90'a güzel bir şut. Güzel bir gol. Klaus'tan. Klaus güzel vuruyor. Klaus. Bravo Klaus diyoruz. Kaleci açılmış. Klaus ayak içiyle tam 90'ın altına topu yapmış.
Şimdi devam edelim. Teke tek zafer yolunda görev tamamlanmış. Hemen gidelim görevlerimizi şey yapalım. Ve Tör klasmanına yükselmişiz. Şimdi teke tekten çıkalım. Division Reels ödüllere girelim. Önerilen buradan yıldız bileti, sınırlı teklif, kurucular, FC Mobile'e hoş geldin kutusu var burada. Bunu açalım. Bence FC Mobile çok güzel bir oyun olmuş. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Günlük mağaza görevimiz de tamamlandı. Şimdi gidelim bunları alalım ve bir sonraki videoda görüşelim. Şimdi bunu da aldık. Buradan bir karşı atak veya teke tek maçı kazan. Aldık bu görevi de. 60 ya da 69 iken temel oyuncu veriyormuş. Ama bizim bu oyunculara gerek yok. Söyle o. Gerek yok. Şimdi 50 cevher verecek. Gördüğünüz gibi 11.000 cevherim var. Görev biletini aldık. Ve burada 100.000 jetonumuzu alıyoruz. 100.000 jetonumuzu aldık. Ve gördüğünüz gibi 11.350 elmasım var. 833.000 de şeyim var. Param var. Şimdi kulübümüze bakalım. Oyun gayet güzel olmuş bence. Giroud. Kaleci. O. Şeyde Milan maçında Milan'ın kalecisi Megian kırmızı kart görmüştü. Giroud kaleye geçmişti. O yüzden Giroud burada kaleci. Jordi Alba sol bek. Bu oyuncularımız varmış ama öbür oyuncularımız yokmuş. O zaman bu videoya burada son verelim. Görüşürüz diyorum arkadaşlar. Videoya abone olup videoya like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Çünkü bildirimleri açarsanız size ben video attığım zaman bildirim gelecektir. Sizi seviyorum. Görüşürüz.